Çok benim de bu soruyu sormamış olmak istemiyorum. Siz Zaman Gazetesi'nde yazarlık yaptınız, değil mi? Bir dönem.
Köşe yazmadım. Dönem dönem yorum sayfasına.
Dönem dönem. Çok gelen bir soru. Bu polis içinde de oldu, yargıda da oldu. Siz cemaatin bir üyesi misiniz? O yüzden mi tercih edildiniz?
<laughs> Yani bu soruyu zül addediyorum inanın. Bu soruyu zül addediyorum. Kariyerim ortada, kişiliğim ortada. Ayrıca herhangi bir şey olsa yani bunu, yani dediğim gibi bu soru öyle bir soru ki dindar mısınız sorusu gibi bir soru. Yani ayıplı bir soru ben.
Ayıplı bir soru diyorsun. Peki o zaman biz bu soruyu şöyle diyelim. Bir bilim insanına böyle sormak doğru değildir diyelim. Çünkü şunun için söylüyorum ben bunu. Türkiye'de içimizde hep şu kuşkuyla yaşıyoruz. Hakkaniyet sorunuyla yaşıyoruz. Yani o oraya geldiyse cemaatçidir, öteki falandır. Siz diyorsunuz ki nesnel ölçülere bakalım. O zaman biz de sizden şunu rica ediyoruz. Bundan sonraki hayatımızda da bilimsel ölçülere hakim kılın. Çünkü Türkiye'nin en çok galiba bilime ihtiyacı var.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum.